Selamın aleyküm. Evet arkadaşlar, ben Takos. Clash Royale videomuzun ilk serisi ve ilk videosuyla hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale'de 9000 kupaya adım adım kupa kasacağız ve bunu da seri haline dönüştüreceğiz arkadaşlar. Bu benim ilk videom. O yüzden benden yüksek kupalı arkadaşlara sesleniyorum. Arkadaşlar, bir eksiğim varsa, bir hatam varsa yorumlarda buluşalım, bana iletin. Eksiğimi, hatamı söyleyin, ben de ona göre video hazırlayayım. Şimdi hemen savaşa geçelim arkadaşlar. Louis. Bu daha önceden gelmişti. Neyse, sıkıntı değil. Sağdan prensesle başlayalım. Zaten bir kere vururuz.
Let's go.
Seviyelerimiz aynı. Çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şöyle ortaya çekelim. Bir de şöyle bir öldürdük. Çok iyi. Şimdi elektro büyücü buradan atalım. Arkasından hemen koç büyücüsünü atalım. Oo. O biraz sert oldu. Sakin. Şöyle yapalım. Tamam. Pekka vurmasın. Pekka vurursa biraz sıkıntı gireriz. Oo, sıkıntı. Pekka vurdu. Neyse. Tamam. Öndeyiz. Hiç dert yok. Prensesimiz var. Prensesle tekrar darlayalım arkadaşlar.
Haha. Gotcha.
Ortaya şöyle çekelim. Arkasına yüksek ihtimal büyücü atacak diyecektim ve büyücü yere kaldı. Dejavu yaşadım. Bizi bir ayrı durum alacak şimdi. Şimdi iksirimizi dolduralım. Onu da iksir dolsun. Yüksek ihtimal mega şövalye atacak. Hayret. Savunmaya geçelim. Biraz iksirimiz de olsun. Onun önüne pek kafam bir şeyler atabilir. Şöyle yapalım. Abi çok kötü. Şöyle elektro büyücü atalım. Servisini tamam. Elektro büyücü vursa okey. Bir de yarasa var dedik mi mükemmel. Orayı temizleriz. Şimdi dikkatlerini arkaya çekelim. Çok iyi. Tamam. Koç büyücümüz burada.
Şöyle bir bardak zaten oyuncuyu keskin diyecektim. Bir türlü öldüremediğimiz için savunmayı da kötü yaptık. Hemen şöyle arkaya çekelim. Hop. Hop, Valkyrie'yi şöyle atalım. Hemen koç binicisi cevabımızı verelim. Ama Valkyrie'nin canı affedersin değil. İksirini harcadı. Valkyrie orada bizi etkilemez. Çok iyi aldık. Olur. Aa. Nasıl be? Neyse dert değil, şimdi alırız. Çok bir şey olacağını sanmıyorum. Hop. Valkyrie'nin öldü prenses. Çok iyisin. Hadi. Maç. Hayır. Hayır. Şöyle hemen koç binicimizi atalım. Yapacak bir şey yok. Bitti. Evet. İyi oyundu diyelim. Rakibimize bol şansımızda hemen. Ay yanlış dediğimize göre öndeki maçlar hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, bu arada kulüp kurduk, yeni bir kulüp. Birlik adında. Bu elması sonra alırız. Birlik adında bir kulüp kurduk arkadaşlar. Şu an içinde 8 kişi var. Katılmak isterseniz gerekenler arkadaşlar, kupa sayımız 1000. Konum Türkiye. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlarınızı çağırabilirsiniz, davet edebilirsiniz. Ve bu klanda arkadaşlar kısacası ne yapacağız? Hemen bir özet geçeyim. Zaten özetimiz birliğin altında yazıyor. Arkadaşlar bu kulübümüzde açılması sebebi düşük kupalı elemanlarımıza yardım etmek ve büyük turnuvalarda adımızı göstermek. Şimdilik büyük turnuvalara katılmadık. Sadece bir tane özel turnuva yaptık. Onda da 3 kişi katıldı arkadaşlar. O da bu. Özel turnuva bitti diyor zaten. Ay sürekli oraya giriyorum. Ve kulübümüz günceldir arkadaşlar. Sürekli kulüpte VS'ler atılır. Can sıkıntısı ilgiliyle konuşulur. Kartlar çıkartıldığında yardım edilir. Gördüğünüz gibi. Şimdi elmasımızı alalım. Evet, devam edelim. Adım adım. Evet. Arkadaşlar bu arada Clash Royale serilerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdi prensesimiz yok. Savunmada bekleyelim. Ya da şöyle bir tamam, prenses geldi. Arkadan Valkyrie'si alalım. Şöyle.
Sağ yarasımızı attık. Biraz vurdu. Bu da beni etkiledi. Şimdi sağ iksirini harcadı. Ama iksir biriktirmiştir diye düşünüyorum. Bir sağ bir sol oynuyor arkadaşlar. Alışamadım ben. Tamam, biz de sağ oynuyoruz, anlaşıldı. Ya çok terste kaldık. Çok ya, ne yaptık ya? Gel beni öldür dedik. Çok kötü oynadık. Neyse, dert değil, toparlarız. Şu an iksirimi güzel kullanamıyorum. Bir koç binicisi atamadık. Gel sen gel. Şöyle bir açalım ortamıza. Çok geç kaldık. Ananı tövbe. Koç binicisi hemen arkasından yapıştı.
Out of my way!
Yenemeyeceğimiz bir eleman değil. Savunmayı bok gibi yapıyor çünkü. Biraz daha gidelim. Abi soldakini niye çekmedi? Ne kadar saçma. Ya sakin ol ya. Soldakini niye çekmedi? Neyse. 40 saniyemiz var. Hadi. Sağ kulesini alırız. Haydi. Valkür toparla onları Valkür. Hadi bastıralım biraz. Sağ kuleyi geçirmemiz lazım. Ama o da bizim solu geçirdi. Çünkü de belki. Şöyle koç binicisi. Hayır. Tükür. Çok güzel. En azından eşit oldu. Ama sonuç az çok belli oldu gibi. Abi bari gelmedik ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kazanmak da var, yenilmek de var. 32 eksimizi yedik. Sıkıntı değil. 0 yenilgiyle gelmiştim buralara. Neyse. 5400'den düştük. 32. Şimdi markete bakalım. Marketten bugün şeyler aldık mı? Almamışız.
Bunları alalım abi, lazım lazım. Emojilerden ne gelmiş? İyi. Kötü. Kötü. Bu arada arkadaşlar Clash Royale serimizde Goblin Kraliçenin yolculuğunu oynamamı istiyorsanız yine yorumlarda buluşalım. Efsane yolu oynamamı istiyorsanız da arkadaşlar Instagram'da buluşalım. Bunun sebebi ne? Ben de bilmiyorum. Instagram'ımı paylaşmak için yaptım. Arkadaşlar Instagram'ımı da açıklamalara koyarım zaten. Efsane yolunda sadece 2. lige kadar geldim, saldım. Onda da bir takım sıkıntılar oldu. Onda da ilerleriz, sıkıntı değil. Şimdi savaşımızı da atalım. Normalde arkadaşlar ben bundan önce bir video çekmiştim. Mikrofon kapalıymış. 4 maç ardı ardına kazandım. Mikrofon kapalı olduğu için. Oha. Allah'ını seviyorsan sola. Geç. Abi. Şeyim yok. Çok vurmasın. Arkadaşlar hemen geldim. Bir takım sıkıntılar oldu. Şimdi saldırma sırası bizde. Önde miyiz değiliz. Lan oğlum iksirimiz yokmuş. Allah kahretmesin.
Stay sharp.
Peki hemen böyle şey yapalım. Eşit gibi gidiyoruz. Hemen hemen. Şimdi onun da iksiri var. İksirimi bilerek harcadım. Biz savunmaya geçsin. Kendine biraz stres geçsin. Kardeşim git vur ama ya. Kule gitti. İkidir bari bir bot yerine kullanıyoruz. Dert değil. Çok kötü oldu. İksir gelmeden Valkyrie biraz kötü, evet kabul ediyorum. Hatta bayağı. Neyse vuralım bakalım. Temizleyelim. İyi lan iyi, iyi hasar çıkartıyor. Bir tane daha neyse dert değil, o da sadaka olsun. Şöyle çekelim. Tamam biri gitti. Şöyle yapalım. Biraz savunmaya geçtim gibi. Çok sevmedim bu işi.
Şimdi 40 saniyemiz var. 40 saniyede her şey olur. Ama sol kulemizi ağlattı biraz. İki taraftan saldırdık. Sağdan baskı yaptı. Soldan hasar yedik. Ben olsam ben de solu korumayı tercih ederim. Şöyle yapalım. Şöyle güzel. Hemen. Sonuç hazır. Solu koruyacak. Evet. İşte bu. Tamam. Tamam, hemen bir şuraya bir Valkyrie. Hayır. Bunu tahmin etmemiştim. Hayır. Hayır. İyi oyundu. Neyse, sıkıntı değil. Eksi 30, eksi 32 daha 62 eksi yedik. Toparlarız diye düşünüyorum da abi iki maçta da 30-32 yemeyiz ya. O zaman bir maç Goblin Kraliçe atalım arkadaşlar. Dani. Bot geldi. Goblin fıçısı hemen atalım. Bir tanesi için şey atılmaz. Şöyle yapıp şöyle yapalım. O bok yoluna gider. Bu da patladı. Ama iyi. Bizimki şeyde patladı. Şimdi sağdan arkadaşlar dev goblinleri gönderelim. Ardından da dart goblin'i atalım. Göre. Hemen abi hemen goblin fıçısını atalım. Sola atmayı planlıyorum. Tamam. Solu da aldık diye düşünüyorum.
Green is my favorite color.
Diyecektim. İlk şimdi sıkıntı.
<laughs> Off you pop.
Güzel. Şimdi Goblin makinesini attıktan sonra Dart Goblin'i atabiliriz diye düşünüyorum. Dart Goblin hadi bakalım. Oo, geldi Goblin. Sıkıntı. Ama şimdi sıkıntı değil. Koruyucu kulemize Çok güzel. Peki. Tamam abi. Hepsini kullanmayı yükleyelim. Gel bakayım. Burada bir maç atalım arkadaşlar. Sonra düzeltiriz. Normalde arkadaşlar ben çok kötü bir acemilik yaptım ilk videoyu çekerken. Mikrofonum kapalıymış. Ben de bilmiyordum. Bunu kaçıncı kez söylüyorum. Size söylemekten de bıktım. Bu benim video 4 tane win üst üste. Bir dakika ya. Bunlar nasıl temizledi? Hop. Çabuk. Bombastik ne oldu orada ya? Çok kötü vurdu o da kale de yapacak bir şey yok. Prenses atsak iksir biriktirmişti zaten. Pekka oynuyor. Pekka oynayanları arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çok hazmetmiyorum. Çünkü Pekka'yı çok sevmiyorum. Prensesle darlayalım biraz. Bizden öne geçti. İksirini harcadı. Öne geçeriz. Çok iyi. Tamamdır. Şimdi o geldiğinde de biz Valkür'ümüzü patlatırız. Pekka. Hiç şaşmadım. Gerçekten hiç şaşmadım. İksiri kalmadı. Ama benim de kalmadı. Şimdi hemen atmayacağım. Bir prensesle yine bir darlayalım arkadaşlar, değil mi? Nasıl olsa iki garanti vuracak yani. Demiştim. Valkür'ü şöyle bir çekelim diyecektik. Hemen arkasından koç binicisiyle darlayalım. Bir şey atmasına izin vermeyelim. Oh shit, tamam.
Let's go. Bullseye.
Ve kötü oyuncu. Ya çok sabırsız davrandım, hayır. Onu şöyle ortaya çekelim. Şunu da bitirelim. Çok iyi. İki prenses de keseriz onları arkadaşlar. Şöyle bir de yaptık mı? Tamam. Bir prenses de vallahi çok iyi ilerledi. Bir prensesler gidip vursa bile okey. Oyalayalım hatta o yüzden prensesleri koruyalım diyecektim yaş. Fakat bu kalesine prenseslerden başka vuramam. Ama Pekka atacak. Pekka atmasını da çok istemiyorum. Dol abi. Biz önden gönderelim. İksirini harcadı. İnşallah felaket kulesi atmaz diye düşünüyorum. Abi ne ara iksir bitti ya? Neyse tamam. En azından hasar verdik bize. Öyle düşünüyorum. Bir tane vur okey. Pekka atacağı için. Ortaya şöyle felaket kulesi atacağım. Çok iyi. Evet, hayırlı olsun. Evet. Videomuzu da burada bitirelim artık arkadaşlar. Çok uzun olmasın. En azından bir tane yediğimiz eksiği toparlamış olduk. Hem bir de Goblin kupasında yürüdük arkadaşlar. Normalde 4 maçta 4 ilerlemeyi bekliyordum. 4 maçta 3 ilerledik. Goblin'de de 1'de 1 yaptık. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.